Bir hastamız varmış, bizden dua bekliyorlar. Rabbim şifaya versin inşallah. Tüm hastalarımıza inşallah. Kalp hastalıklarımıza ve akıl hastalıklarımıza da şifalar versin inşallah. Günümüzde insanların psikiyatri, psikolojik hastalıklar gibi dertlere duçar olmasının kalbin bozulması, manevi kalbin ile alakası nedir, nasıl anlamalıyız? Bir Müslümanın psikolojisinin bozulması. Değerli dostlar, şunu söyleyeyim ki, doktor hasta, ben hasta hesabı. Aslında toplumun tamamını hasta etmeye teşne bir modern tıp var önümüzde. Aramızdaki hekim kardeşlerim beni anlayacaklardır. Hastalık imal eden ve satan, pazarlayan bir modern tıpla karşı karşıyayız. Ve üstelik modern insandan Allah'tan önce hekimine iman etmesi isteniyor. Ben anlayamıyorum. Dünyanın en büyük alimi söylese bir sözü, bir de doktoru söylese, doktorunun söylediği, onun söylediğinin bire yüz kat etkili oluyor. Bu gizli pozitivizm. Nereden çıktı ya? Allah'ınızın aşkı. Bütün bu gördüğümüz, duyduğumuz, yaşadığımız, ekranlardan izlediğimiz, haberlerde gördüğümüz şeylere rağmen bu işin bir tarafı. İkinci tarafı, psikolojik hastalıklar. Aslında bu çağın vebası. Tam bir salgın. Bu salgının birçok sebebi var. Bir kere modern hayat insanı psikolojik hasta etmek için yeter de artar bile. Onu söyleyeyim. İkincisi, insan maalesef insandan koptu. İnsan Allah'tan koptu, insan kendinden koptu, insan gerçekten koptu. Bu üç şeyden insan koparsa hastalık zaten. Geriye ne kalır? İnsan Allah'tan, insan kendinden ve insan tabiattan, gerçekten koparsa insan hastalık. O zaman insan Allah'a bağlanmalı, insan kendine tekrar bağlanmalı, insan hakikate bağlanmalı, tabiata bağlanmalı. Topraktan kopmamalı mesela. Doğal gıdalardan kopmamalı mesela. Doğal ortamlardan kopmamalı, sohbetten kopmamalı mesela. Onun için bura bir terapidir. Burası psikolojik bir terapidir. Farkında mısınız? Para almadığımıza ne bakıyorsunuz? İnanın burada psikoterapi yapıyoruz.
Elhamdülillah onu çok iyi hissetmiş olmanız lazım. Ve bir hafta yiyorsunuz buradan aldığınızın farkında mısınız? Bir hafta. Götürüyorsunuz, bir hafta aslında haftalık bakım, yıkama, yağlamaya geliyorsunuz. Ruhlarınız yıkanıp yağlanıyor. Bunun benimle bir alakası yok. Haşa, ne münasebet. Ben kimim ki? Bunun bu mübarek kitapla alakası var. Bunun kurban olduğum vahiyle alakası var. Çünkü ben de terapi oluyorum. Yani siz sadece kendinizin aldığını mı düşünüyorsunuz? İnan ben de talebeyim. Siz hoca zannediyorsunuz, o kadar. Ben talebeyim. Elhamdülillah. Ve Kur'an'ın talebesiyim. Bununla iftihar ederim. Yeryüzüne sultan olmayı, Kur'an'a talip olmaya olmayı, yeryüzüne sultan olmaya yeğ tutarım. Dolayısıyla bu bir terapidir dostlar. Sohbetten koptuğunda insanın hastalıkları başlar. Bakın, Batı gazeteyi insanın insandan kopuşunu kapatmak için icat etti. Sohbetin yerine dedikoduyu geçirdi onun için. Romanı itiraf, kilisedeki itiraf kültürünün bir uzantısı olarak icat etti. Roman aslında günah çıkarma kültürünün bir uzantısıdır. Kağıda geçirilmiş bir biçimi olarak icat edildi. Ha biz onu alır Müslüman ederiz, adam ederiz, o ayrı mesele. Yani roman yazılmasın çıkmıyor buradan. Gazete çıkarmayalım çıkmıyor. Televizyon da bunun için icat edildi. Sohbetin yerine televizyonu koymak için icat edildi. Sohbetin yerini televizyon tutmaz. Tutar mı Allah aşkına? İnsanın yerini alet tutar. Olur mu? Onun için biz bir sohbet kültürünü devam ettiriyoruz burada. Sahabeyi sahabe yapan değerleri devam ettiriyoruz burada. Elhamdülillah. Peki bunun yanında ne oldu? Büyük aile parçalandı. İnsan değersizleştirildi. İnsan kazandığından fazla tüketmeye yönlendirildi. İnsan artık yetmez oldu. Yetemez oldu. Ve etrafına baktı. Herkes kadar tüketemediği zaman kendisinin hasta olduğunu zannediyor. Kendisinin eksik olduğunu zannediyor. Kendisinde bir hata olduğunu zannediyor. Anlatabiliyor muyum? Oysa yanlış. Onlarda hata var. Dolayısıyla modern insanın hastalanması da bir beladır.
Peki tedavisi nerededir? Dediğim gibi. Kendi özüne yönelecek. Vahiy bizatihi tedavidir. Müslümanın ruhu hastalanmaz dostlar. Öyle şey olur mu ya? Aslında ruh hastalanmaz. Onun için ruh hastalığı ifadesi kökten yanlıştır. Ruh hastalanmaz. Psikolojiniz bozulabilir. Ama ruh hastalanmaz. Bakın sizin psikolojinizi bozan hususlara şöyle etrafınıza. Eğer temeline bakın, inanın vehimler olduğunu göreceksiniz, başka bir şey değil. Modern evhamlar. Başka bir şey değil. Eğer vahye dönün, rahatsızlıklarınızın tedavisini vahyin eczanesinde arayın. Vahyin eczanesinde bulamayacağınız hap, ilaç yoktur. Ben bunu düşünüyorum. Yani tabii ki bu tıbbı, ilacı, hastaneyi falan böyle bir şey diyen yok burada yani. Yok sayan yok. Ama ben özellikle psikolojik, psikopatolojik belki de hastalıklar hususunda söylüyorum. Müminin imanı psikolojisinin en büyük tedavisidir. Siz imanı ne zaman kullanacaksınız bugün değil de? Adam çaresiz kalıyor, imanı kullanmıyor. Haydi doktorum da doktorum. Doktor da hasta. O ne yapsın zavallı? İmanı ne zaman kullanacaksınız? Değerli dostlar, birçok zaman bakınız, İsta'inu bis sabri ve salah. Namaz muhteşem bir terapidir, biliyor musunuz? Namazı terapi olarak kılabilmeyi bilmek lazım. İstiğfar muhteşem bir terapidir. Sabır muhteşem bir terapidir, biliyor musunuz? Bakınız bunları bilmiyoruz. Bunları kullanmıyoruz. Elimizde de kullanmıyoruz. Evet, bedava üstelik. Üstelik parasız. Ya. Üstelik kanıtlanmış, ispatlanmış. bin dört yüz yıldan beri ispatlanmış. Siz ne diyorsunuz? Yan tesiri de yok. Ya. Onun için lütfen İslam'ın bu muhteşem hazinesinden istifade edelim.